Adı Bilemedin. Bu şarkılar sadece ikimizin değildi. Bu türküler, bu haykırış. Bu yüzden yaktım sessizliğimi, bu yüzden ayrıldı yollarımız. Bu köyler sadece ikimizin değildi. Bu dağlar, bu orman. Bu yüzden kopardım gonca gülümü. Bu yüzden ayrıldı yollarımız. Bu yaşam sadece ikimizin değildi. Bu çocuklar, bu direniş. Bu yüzden aldım ölümden adresini. Bu yüzden ayrıldı yollarımız. Bu ülke sadece ikimizin değildi. Bu denizler, bu liman. Bu yüzden kendimi verdim sulara. Ve bu yüzden ayrıldı yollarımız. Bu kadar. <laughs> Gerçekten çok güzel bir şiir.
Evet, çok ağzınıza sağlık. İyi okudunuz, yorumladınız gerçekten. Beklediğim bir yorumdu.
Öyle mi?
Evet.